Sabah saat beş çeyrek geçe. Bana günaydın. Siz günün hangi saatinden izliyorsanız size de selamun aleyküm olsun. Yine bir Antalya. Allah izin verirse bir koşup gidip gelelim. Hadi buradan başlayalım. Babam çalıştırmış. Bize ve size hayırlı yolculuklar olsun. Tekrardan merhabalar. Biz şimdi İnönü'ye kadar geldik. Ben azıcık uykum vardı, uyudum. Babam sağ olsun getirmiş beni buraya kadar. Gerçi Adapazarı'nda uyandım ama Ford'un fabrikasını görün istedim. F-Max'ler burada. Baya baya da araba var. Damper serileri falan. Eski kabinlerden. Stok alanları bayağı büyük. Hala devam ediyor buraya kadar. Hava görüldüğü üzere. Baba, arabanın vitesi nasıldı?
Arabanın vitesi
He.
dört ağır dört seri beyefendi.
He. Artı buçuklu.
Artı buçuklu.
Güzel. Aktarmalı değil mi?
Evet.
Çarpmalı değil.
Aynen.
Güzel. Şimdi şöyle biraz daha geniş açı alalım. Görüksün. Şimdi bir taraftan size yolu izlettireceğim. Şöyle arkadan aynaların kapattığı söylenildi. Bir taraftan da şöyle iyi sanırım.
Bir taraftan da araçların yakıtları, daha doğrusu D A F'ın yakıtı hakkında bilgi vereceğim. Şimdi D A F ne yakıyor? Söyleyeyim. Gittiğiniz yola, mevsime, havanın rüzgarlı olduğuna, e, güneşli olmasına, bunların hepsine, e, yani üstüne üstlük aracın üstündeki yükün dengesine, sonrasında bu yükün ağırlığına, ayağınızın altındaki gaza, rampayı nasıl çıkıp nasıl indiğinize kadar hepsi bir etken, değişiyor. Ama ortalamada şöyle söyleyeyim, atıyorum yetmiş yetmiş beş kilometre hız, yani bu da diferansiyeller farklı olabiliyor, onu da söyleyeyim. bin yüz, bin iki yüz, bin iki yüz elli, e, devir aralığında giderseniz ortalamada, e, dediğim gibi hani ş-, kar, kış veya işte rüzgar, bütün ağırlıklar hafif tonajda diyeyim. Bu yedi sekiz tona kadar, hatta ortalamada dokuz tona kadar aynı bu söyleyeceğim yakıt. yüzde yirmi yedi ile yüzde otuz bir arasında değişiyor. Üzerine koyduğunuz yük on bir tondan on sekiz on dokuz tona kadarsa otuz bir ile, e, yüzde otuz üç otuz dörde kadar değişiyor. Hani bu normal hava koşullarında diyeyim ben. Sonrasında basar tonaj koyarsanız arabanın tabi düzenine de bağlı. yüzde otuz yedi ile kırk kırk bir arasında değişiyor. Bu bir de şöyle bir durum söz konusu. Arabanın motoru iyi değildir. Artık motor istiyordur. Sonra pompa enjektör artık bakım istiyordur. Yapılması gerekiyordur. Bunlar da bir etken yakıta. Araç yüzde elli de yakar, yüzde altmış da yakar. Ama genel anlamda biz hafif tonaj çalıştığımız için yaktığımız yakıt aralıkları bunlar. Onun haricinde hani dedim ya, hız ve devir aralığı. Eğer ki araç seksen seksen beş bandında, yani bin üç yüz bin dört yüz devir aralığında giderse bu direkt kafadan bin yüz bin iki yüz elli devir aralığına göre, yani yetmiş yetmiş beş kilometre hıza göre direkt kafadan iki üç puan fazla yaktırıyor arabayı. Artık üstünü siz düşünün hani bastığınız zaman. Bu bizim işte, e, iki bin dört, iki bin beş, iki bin altı, doksan yedi, doksan sekiz, yani bakımlı bir arabanın ortalamada hani düzeni olan bir arabanın yakacağı yakıt aralığı. Bu hangi arabaya giderseniz gidin, işte bir puan aşağı bir puan yukarı veya iki puan aşağı iki puan yukarıdır bu modellerde. Ancak yeni Euro beş ya da Euro altı diyeyim, Euro altı model araçlarda ve Euro altı buçuklar herhalde şu andakiler iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte bu araçların yakıtları bizim araçlara en az üç dört puan takıyor. Yani daha az yakıyor. Bizim neredeyse yani sıfır on ton aralığında yaktığımız veya on bir ton aralığında yaktığımız yakıtı adamlar basar tonajda yakıyor. Motor sistemleri, hani, e, enjeksiyon yok, enjektör sistemleri, pompaları, aracın gücü gerçekten buna, yakıta acayip derecede etki ediyor. Abi bu arada benim bu söylediğim yakıt, e, aralıkları hepsi uzun yol için geçerli. E, İstanbul içinde çalışan araç çok daha fazlasını yakıyor. Hafif de çalışsa. Bir, e, aynı güzergahta, ö-, örneğin Karadeniz'de gündüz gitmekle gece gitmek arasında on beş yirmi litre yakıt fark ediyor. Bunun sebebi de oradaki ışıklara takılmak, gündüz trafiğine takılmak. Bundan dolayı o bile etki ediyor yani. Euro altı araçların yakıt az yakma sebeplerinden biri de bir araçların işte, e, torklarının daha fazla olması. Hani aynı beygir bir araba olabilir ama torklar daha fazla araçlarda. Mesela biraz önce geçtiğimiz araç, o aracın burayı çıkmasıyla, gücüyle bizim aracın buraya çıkması gücü aynı değil. Birinde ortalama iki yüz beygir, biri dört yüz seksen beygir. Ya dört yüz beygirle bile çok farkı var yani araçların.
Şimdilik ee, bu kadar diyeyim bilgilendirme. Bir sonraki ekrana siz devam edin. Biz de yolumuza devam edelim. Hava biraz kasvetli. Tam uyumalık aslında, biraz uyusak. <laughs> Hadi siz diğer ekrana, biz de yolumuza devam. İlerleyen bölümde yine. Kütahya'ya kadar geldik. Araba alt tarafından yağ akıtıyor. Biz de sevmiyoruz bu tip şeyleri. Şimdi söküldü depin oralar. Dep dediğimiz şey şu. Şu gördüğünüz iki malzeme söküldü. Altına damlatan yağı da görebilecek misiniz? İşte şu kadar siyah olan yerler. Ondan dolayı da söktürdük. O da şu e, sibop ayarı yaparken şu kısımlara conta, sıvı conta sürülmemiş. Ve enjektörlerin olduğu yerde e, şey varmış. E, lastikler. O kısımlara da işlem yapılmamış. Biz de yaptıralım dedik. Hazır buraya kadar gelmişken Kütahya'da iyi bir usta vardı. Bir de eğer şu şekilde parça ihtiyacı olan varsa burada mevcut. Araç depli olanlarda bakın dediğim gibi şu ve şu malzemeler aracı yavaşlatmaya yarayan sibopların üstünden baskı uygulayıp aracı yavaşlatan dep dedikleri olay bu. Motoru da görün, hazır kalkmışken böyle büyük bir motoru var. dört yüz seksen beygirlik. Şöyle aracın alt kısmını da göstereyim. Şöyle bir de ön taraftan çekelim hatta. İyi bir pastacılığa ihtiyaç var bu arada.
Çocukluğumdan beri ne zaman kupa kalksa böyle aşağı düşecekmiş hissiyatı geliyor bana. Bu da ürkütüyor. İnanılmaz bir e, hava güzel görünüyor ama Kütahya'da inanılmaz bir rüzgar var. Çarpıyor yani adamı. Evet, şu işlemlerimizi yapalım. Allah'ın izniyle yolumuza çıkıp devam edelim. Siz de bizimle devam edin. Herkese merhaba tekrardan. Geldik. Yükümüzü indiriyoruz. Böyle çekeyim. Aracımız burada. Şimdi hava sıcaklığı normalin üzerinde gündüz. Ama akşamları biraz daha serin. Manavgat'tayız. Aracımız burada. Şöyle göstereyim. Neredeydi o? Portakal ağaçları var. Ah burada. Dur göstereyim. Şöyle tam aracın orada. Şurada. Yaşlandık be. Şimdi bugün bunu indirdikten sonra bir işimiz yok. Allah nasip ederse yarın akşam veya akşamüstü yükümüzü yükleyip tekrardan yola çıkacağız. Bugün günlerden Perşembe. Ayın on dokuzu, on dokuz sıfır bir iki bin yirmi üç. Bir an iki bin yirmi diyesim geldi. Saç sakal birbirine karışmış vaziyette. Zamanla yarışıyoruz ama sanki bana yedi gün yirmi dört saat yetmiyor gibi geliyor artık. Çok hızlı geçiyor zaman. O yüzden bazen şöyle bir şey düşünüyorum. Bu arabayı güzelleştirmek için bir şeyler mi yapsak? Siz de düşüncelerinizi belirtirseniz sevinirim. Tabii asıl olan bizim için yürür aksamı, motoru, şanzımanı, diferansiyeli bunlar. Onun haricinde diğer işlemler daha sonra. Şuraya muhtemelen tabela gelecek.
Tabela ismini Bay Hasan yapmayı düşünüyorum. B Y Hasan. Siz ne düşünüyorsunuz? Belirtirseniz sevinirim. Hadi. Siz devamında, ben de diğer işlerime bakmaya devam edeyim. Anfaş Otel Malzemeleri Fuarı'nda gezmek de nasip oldu. Bayağı büyük bir fuar. Sizlere de benimle beraber gezdirmek istedim arkadaşlar. Büyük otel malzemeleri. Bakın. Şöyle şu tarafa doğru da uzunluğuna bakın.
Şuradan da şeyle
Ne? Kısa da olsa benimle beraber siz de bir Anfaş Antalya fuar görüntüsünü görmüş oldunuz. Bu akşam nasipse yükleyip muhtemelen yarına çıkarız ya da gidebildiğimiz kadar gideriz. Ben uykumu aldım. Artık kaçta biterse işimiz. Geç biteceğini düşünüyorum.
çek.
Hadi siz diğer ekrana. Gündüz bir gibi konuşamadım. Gündüz gibi bir fuar görüntüsünden karanlık bir gece görüntüsüne merhabalar. Fuar alanında yüklemeler var. Ve genelde fuar çıkışları şu an sakin gibi ama biraz önce burası ana baba günüydü. Çok acayip karışık trafik vardı. Yine birazı gitti. Bu arada biz de yüklüyorken babam burada oturuyor. Arabaya vurmasınlar diye göz kulak oluyor. Dedim ona sen burada otur. Göz kulak ol arabaya. Arabamıza kimse çarpmasın. Sağını solunu kimse kırmasın, değil mi?
Evet.
Ne diyorsun, duymuyorum.
Evet, yoruldum.
Neye yoruldun? Akşama kadar yattın dünden beri. beş beş sefer uyudun ya.
Ya ayakta dineldim.
Kaç dakika dinleldin ya? üç dakika.
Tamam Hasan.
Her şeye muhalefet arkadaş. Her şeye ajitasyon.
Tamam Hasan. Tamam.
Küçük Emrah'ın ikinci versiyonu burada.
Hasan tamam Hasan.
Biz yükleniyoruz. Bu araba yükleniyor. Bu araba yüklendi mi bilmiyorum. Bir taraftan gidelim bakalım şöyle. Anfaş Fuarı'nın dağılım görüntüleri. Fuar kuruluyken güzeldi ama dağılırken farklı bir eziyeti var. Her şey dikkat gerektiriyor. Bakın arabalar böyle giriyor içeriye kadar. Bir taraftan standlar dağılıyor. Şuraya da bir ağır büyük araçlardan bir tanesi geldi, bastığı için burayı büktü. Hatta dağıtmış ya buraları, şuna bak. Neyse biz bir taraftan yüklememize, siz de diğer ekrana hadi devam edelim. Telife girmeyelim. Şuradan bir şunu kapatalım. Bana yine günaydın. Yine ortalama aynı saatler. Ve biz İnönü'nde miyiz ya? Evet, yine İnönü'ndeyiz. Ben yeni uyandım. Bir on beş dakika oldu ama üstümü falan değiştireyim derken kameraları yeni açtım. Ve evden çıkalı tam bin üç yüz yetmiş altı kilometre olmuş. Ortalama bin sekiz yüz bin dokuz yüz kilometrelerde falan girmemiz lazım bizim diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşım bir tanesi şeyden bahsetmemizi istemiş. Ondan bahsedelim. Kooperatif üye olman için ne gerekli? Şimdi bazı şehirlerin kooperatifleri hem kamyoncunun yanında, yani hem güzel para yazıyor, hem kamyoncuya desteği var.
Hem de iş anlamında, yine şöyle göstereyim Ford'ları. İş anlamında araçların neredeyse gidişini de gelişini de bir şekilde ayarlıyorlar. Özellikle Bilecik Bozüyük kooperatifleri, Ala kooperatifleri. Burada hisse satın alıyorsunuz ama atıyorum Antalya'da A G T'nin kooperatifi var bildiğim kadarıyla. Antalya kooperatifi. Yani buralarda hisse satın alıyorsunuz. Ee, hisse bazı yerlerin on liradır, on beş liradır, on beş bin lira gibi rakamlardır. Bazı yerlerin bir milyon, iki milyon, üç milyon gibi rakamlara ulaşan kooperatif hisseleri de var. Yani özellikle mesela Avşa Adası'nda bir hisse almak pahalı. En az iki üç milyon civarlarındadır galiba. Minimum bir milyondur, o kadar söyleyeyim. İkametgah şartı yok. Ee, o yerin hani şoförler odasına kayıt olma şartı yok. Nasıl siz bir istediğiniz bir ilden arsa, ev alabiliyorsunuz. Oradan da hisse almak, üye olmak aynı o şekilde gidiyorsunuz. Boşluk varsa konuşuyorsunuz. Oradan o şekilde hissenizi alıp sıraya girip sıraya yazılıp sıranız geldikçe istediğiniz yön çıktıkça işlerinize devam ediyorsunuz. Bu arada karşısı komple güneş enerji santrali, yani G E S. Güneş panelleri döşenmiş. Çok güzel para var bu işte de. Gerçekten var. Oraya yatırımı araştırın bence arkadaşlar. Böyle arabanın üstüne binip riskle uğraşacağınıza oranın yatırımını araştırmak çok daha mantıklı. Ben biraz kendimde şey görsem, yani o işlerle uğraşmak için enerji görsem direkt onu araştırırım yani. Devlet desteği de var çünkü o konuda. Şimdi Çin'den bir e, sipariş verdim. Ya el aletleriyle alakalı. Fiyat olarak da ucuzdu. Hani çarpılırsak da oradan çarpılalım dedim. U- ufak bir rakam. Eğer o gelirse, şimdi şu şuradaki bizim ekran e, gündüz hiç gözükmüyor. Yani gece yine azıcık gözüküyor ama Dağınık arabanın içi, şöyle göstereyim. Eğer o gelirse ekranda söyleyeceğim. Çünkü diğer ekran burada takması falan beş buçuk altı milyarı buluyor. İnternette baktığım kadarıyla üç buçuk milyar. Yani yüzde elli beş civarında fiyat farkı var. Şuraya bir şeyle sabitlesek olmaz değil mi? Şöyle görüntü daha iyi bence.
Şu an Körfez'deyiz arkadaşlar. Şimdi arabadan indiğimizde ilk biz direkt tekerlekleri yokluyoruz böyle. Kampana, daha doğrusu canta sıcaklıklarına, lastiğin sıcaklıklarına, canta koryaya. Zaten havada olduğu için soğuk. Mutlaka arabadan indiğinizde hep altına, üstüne, sağına, soluna bir bakın. Ne var ne yok diye. Bu da ön bir bilgilendirme olsun. Lastiğin havalarına, körüklere şöyle bir dinleyin. Hava kaçıran yer var mı? Erken müdahale hayat kurtarır derler ya. Aynı o şekilde. Hadi devam edelim. Biz köprüyü geçtik. Köprüyü geçtikten sonraki Köfteci Yusuf'un oraya kadar geldik. Buradan da evimize Allah nasip ederse bir saatlik, bir buçuk saatlik bir yolumuz kaldı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir seferimizin daha sonuna geldik. Allah izin verirse evimize varıyoruz. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı mutlaka atlamayın. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.